Hepinize merhaba. Ama bu ne? Ben böyle başlıyorum. Neyse. Bugün sizlerle birlikte bunu yiyeceğiz. Siyah çubuk kraker. Biraz düştü bunlardan. Ama oturarak değil mi? Deneyeceğim. Koltuğumu da böyle. Böyle markası Rampage. Rampage. Şimdi kokusu diğer normal çubuk kraker gibi tadıyoruz. Bildiğin çubuk kraker bu. Bunun üzerinde şey veriyorum. 9. Böyle.